Gençler merhaba. Bugün çok karıştırılan bir teğetlik sorusunu sizler için çözmeye çalışacağım. Bakın genellikle bu teğet denklemleriyle ilgili olan sorular da soruda bize eğrinin üzerindeki bir noktayla ilgili bilgi verilir. Ama burada öyle bir şey demiyor. Dikkat edin, çözüm tekniğini çabuk anlayacağınızı düşünüyorum. İşte bir eğrimiz varmış. Bu eğriye orijinden çizilen teğetin değme noktasının ordinatı sorulmuş. Her zamanki gibi şu sembolik şeklimizi çizelim. Bu bizim eğrimiz, yani x küp eksi 16 fonksiyonu. Bunun bir teğetinden bahsediliyor. Orijinden çizilen diyor. Eğer gidip o orijini tam şu değme noktası gibi alırsanız hatalı çözersiniz. Bakın burası orijin değil. Çünkü eğer burası orijin olsa bunun denklemini sağlardı. Yani 0'a 0 noktası bu eşitliği sağlamadığı için orijin burası değil. Orijin dışarıda ama bu doğrunun geçtiği bir nokta. 0'a 0 noktası. Yani bu eğrimiz orijinden geçiyormuş. Ama bizi hedefe taşıyacak olan nokta her zaman için neresi olur? Teğetliğin oluştuğu nokta. Yani teğetin değme noktası olacak. Yani siz her defasında şuraya bir şeyler diyerek soruyu çözmeye çalışmalısınız. Bakın bir el alışkanlığınızın oluşması gerekiyor. Yani boş yere gidip buna A ya B noktası demeyin. Şu ikinci bilinmeyeni katıp durmayın. O sizin işlemleri zor yapmanıza sebep olacaktır. Tek değişkenli ifade etmeye çalışın. Yani ne demeye çalışıyorum? Eğer bu noktanın apsisi A olursa bu nokta fx'in denklemini sağlayacağı için ordinatına a küp eksi 16 diyebilirim. Bakın değme noktasını tek bilinmeyenli olarak ifade ettik. Şimdi geldi türevden faydalanmaya. İşte bu teğetin eğimini bunun türevi yardımıyla bulabilirim. F türev A teğetin eğimini verir. Zaten bu tarz sorularda bizden hep neyi bekliyordu gençler? Aynı teğetin eğimini analitik geometri bilgileri yardımıyla da bulun, bir eşitlik oluşturun ve soruyu çözün. Yani bu teğetin eğimi tabii ki de f'in türevinde a yazılarak bulunabilir. Ama aynı şekilde doğrunun geçtiği, yani teğet doğrusunun geçtiği iki tane noktayı bildiğim için y'ler farkı bölü x'ler farkı şeklinde de bulunabilir. A küp eksi 16 eksi 0 bölü a eksi 0 iki noktası bilinen doğrunun eğimi şeklinde de bulunur. F'in kuralı buysa türevinin kuralı 3x kare olacaktır. F türev a 3a kare eşit olacak. Sağ taraftaki sıfırların bir önemi yok. Artık eşitlik a'ya dayalı tek bilinmeyenli bir denkleme dönmüş oldu. Paydadaki a'yı karşıya yolladım. A küpü bu tarafa attım. 2a küpü eksi 16, a küpü eksi 8 olarak dolayısıyla a'yı eksi 2 olarak buldum. Tabii ki de bulduğum bu a değeri değme noktasının apsisini ifade ediyor. Değme noktasının apsisi eksi 2 ise eksi 2'nin küpü eksi 8, bir de eksi 16'sı var. İşte değme noktasının ordinatını bulduk. Unutmayın, bu tarz soruların çözümünde tek değişkenli olarak soruyu başlatın ve o şekilde ilerleyin. Hepinize iyi çalışmalar.